Ha, Ersin Baba.
Bitti mi muhabbetin?
He şey polis.
Yarım saattir seni dinliyoruz burada.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya.
Teşekkür ederim. Hasan abiyle karşılaştık yolda.
Hasan abim burada.
Ha, oğlumla beraber mi?
Ha?
Attım WhatsApp'ına.
Tamam kızım. Tamam, teşekkür ederim. Efendim abi. Evet. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Sağ ol. Merhaba abi, nasılsın? Ben de teşekkür ederim.
Tamam, gelemiyorsun. Bir şey yapalım, konuşmayı zaten şey verelim.
Ben de geçebilir miyim? Aynen, devam biliyorsun.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim.
İyisin. İyi bebeğim. İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Maşallah.
Ne haber? Ne haber?
Nasılsınız?
İyiyim, şeydeyim, bir açılış var. Oraya geldim.
Evet Erol Bey, şöyle bir resim alalım.
Şermin'e çektirelim bir tane alsın bize. Şermin'e çektim. Şermin'cim, bize fotoğraf çeker misin bebeğim?
Çekeceğim. Tamam, çekeceğim ben.
Ersin amcacığım sen de tabii yani zahmet olmazsa.
Hazır mısın?
Ben gelmedim yanına.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim.
Nerede çalışıyorsun sen şimdi?
Belediyedeyim.
Belediyede. Küçük belediyede.
Ee, küçük bir.
İyisin değil mi?
Süper.
Merhaba. Tamam mıyız? Var. Hadi başlayalım. Nerede mikrofonlar?
Ha, Ömer, Ömer aynı işte. Mehmet Ali Namık Kemal evinden çıkmıyor biliyorsun. E, geçen hafta işe başladı. Evet. Şeyde
Evet.
şey, konuşuruz yani senden.
Mikrofon falan var mı? Nereden konuşacaksın?
Mikrofondan götürecekler olsun inşallah.
Nereden? Karşıdan mı? Ha, tamam.
Ersin abi. Barış abim gelmiş bak oraya.
E, çağır bana, çağır gelsin fotoğraf çekelim. Çağır.
Ha öyle çek. Orayı öyle çek.
Hadi bakayım. Çektim abi.
Barış abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cancım, nasılsın?
Teşekkürler, sizleri sormalı. Selamünaleyküm. Mekini.
Hadi bakalım. Şöyle konuştu ben. Konuşuyor mu? Ha, başlıyor mu? Hadi bakalım. Hop. Ha? Geç abicim. Tabii tabii lütfen. Bu tarafa konuşacaklar. Böyle masanın bu tarafına geçeceğiz. Hadi canım.
Nereden
Gel Mustafa'cığım.
Benim telif hakkı var mı?
Merhaba.
Hazırız.
Ne yapıyorsun? Hiç görüşemiyoruz.
Yok yok. O oldu bitti, orada kaldı.
Yok yok.
Tamam.
Zaten zaten.
Ara gaz. Aynen.
Sağ olun. İşte
Merhabalar. Merhaba.
Ay evet. Gördüm. Canlı yayında.
Hamleyi gördün mü?
Baban nasıl oldu?
Yapmış. Bana diyor ses var mı diyor da. Ben onu yapamıyorum. Sen attın ama yan yana Ben
Ben Akşam
Tatil. Köy tatili.
Abi hanımla şey aman kızla gittik bir İstanbul yaptık.
Abi ya.
Ondan sonra şöyle bir dolandık geldik işte. Bakalım bundan sonra nereye gideriz? Ankara mı olur, Foça mı olur bakacağız.
Ya bundan sonra böyle gideceğim zaten.
E ne yapayım?
Evet. Abi canlı yayın yapıyorum ben. Murat.
Yemedim bunlardan.
Canlı yayın yapıyorum. Koltuk altını gösteririz. Koltuk altını gösteririz.
Abi ben de çektim.
Çekeyim abi, çekeyim abi, çekeyim abi, çekeyim. Çekeyim abi.
Yayınlar ne oldu şimdi? Duruyor mu para?
Kim abi?
Yayınlar.
Ya işte Apo şeyden ayrıldı. Yerinden ayrıldı. Büro sorunu var, stüdyo sorunu var. Onu hallederse devam edeceğiz tekrar.
Ben, ben ona da Her zaman kapımı açık.
Merhaba.
Yayın yapacağımız zaman.
Bizim, bizim kapı kapalı.
Bizim gazetenin arka tarafı bomboş. Ama o şey diyor abi diyor şimdi diyor tamam geleyim kurulayım diyor. İki gün bir hafta bir ay sonra diyor tekrar diyor taşınmam gerekecek diyor. Yoksa yer var gelmiyor.
Su almam mümkün mü?
Bekliyoruz abi. Hadi bakalım gel. Gel böyle kardeşim. Şu, şu bayana.
Hayırlı olsun efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. İyisiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Teşekkür ettiniz bizi. Sağ olun. Buyurun. Bu
Son abi.
Hı?
Sona iyisiniz.
İyi abi, ne olsun işte. Gazeteyi şey yaptım. Koştura koştura bitirdim. Böyle bir iş. <clears throat> Günlük gazete zor ya. Her gün, her gün başında beklemen lazım.
Tabii canım. Şimdi burası dershane mi olacak?
Burası uzaktan eğitim verecek herhalde. Bir de oyunculuk eğitimi falan verecek. Yorulacaksın Ersin abi. Elin, elin yorulacak. İndir aşağı.
Yok yok.
Canlıda mısın?
Canlıyım ben.
Tamam buradayım. Nerede buradayım? Orada kal.
Murat ne oluyor oğlum? Murat?
Buyurun.
Gel.
Usta tekrar çekin. Ersin abi tokatladı adam.
Murat
Sayın misafirlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Referans Eğitim Kurumları açılışına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmamıza geçmeden önce katılamayan protokol üyelerimizin tebrik mesajlarını okumak istiyorum.
Nereye? E gel böyle.
Referans eğitim kurumlarının açılışını büyük bir memnuniyetle öğrenmiş bulunuyorum. Eğitime yapılan her yatırım, geleceğimize atılan en güçlü adımdır. Kurumumuzun şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor, başarılarınızın daim olmasını temenni ediyorum. Doktor Candan Yüceer, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmaları nedeniyle Ankara'da bulunduğumdan eğitim kurumu açılışında üzülerek sizlerle bir arada olamıyorum. Referans eğitim kurumlarının ilçemize hayırlı olmasını dileklerimle size ve şahsımıza, tüm konuklarınıza en içten selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Nurten Yontar, Tekirdağ Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi. Eğitime, gelişime ve geleceğe değer katma vizyonuyla yola çıkan referans eğitim kurumlarının açılışını yürekten kutluyorum. Yeni nesillerin çağın gerekliliklerine uygun, donanımlı ve özgüvenli bireyler olarak yetişmesine katkı sağlayacağına olan inancımla başarılar diliyorum. Doktor İlhami Özcan Aygun, C H P Tekirdağ Milletvekili. Açılışını gerçekleştireceğiniz eğitim kurumunun şehrimize, eğitim camiamıza ve geleceğimizin teminatı evlatlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Parlamento çalışmalarımız nedeniyle aranızda olamadım. Nazik davetinize teşekkür ediyor, bu kıymetli hizmete emeği geçenleri kutluyor. Sizlere başarı dileklerimi, selam saygılarımı iletiyorum. Çiğdem Koncagül, AK Parti Tekirdağ Milletvekili. E, açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Kurucumuz Hülya Avcıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. İyi galiba.
Saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli konuklar, hoş geldiniz. Bugün sadece bir açılış değil, yıllardır verdiğimiz emeklerin taçlandığı özel bir gün. Yıllardır eğitim yolculuğumuzda sayısız insana dokunduk. Şimdi bu tecrübeyi daha güçlü şekilde Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında sürdürmeye devam edeceğiz. Referans eğitim kurumları Tekirdağ'da mesleki alanda ilk ve tek uzaktan eğitim kurumudur. Amacımız her bireye meslek kazandırmak, hayatlarına yön vermektir. Sadece eğitim veren değil, artık referans gösterilen bir merkez olmanın gururunu yaşıyoruz. Bugüne kadar yanımızda olan herkese teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Sayın kurucumuz Hülya Avcıoğlu'na bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Sayın Milletvekilimiz e, Cem Avşar'ı e, kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli misafirler, kıymetli basın mensuplarımız. Bugün sizlerle beraber Ali Rıza Bey'in açılışındayız. Gerçekten eğitime yapılan her katkı, eğitim adına yapılan her işletme, her kurum bizim için çok kıymetli, çok değerli. Çünkü karşılığını biz gelecek nesillerimizle beraber alıyoruz. Burada atılan her adım, burada verilen eğitimler onlarda tohum oluyor, fidan veriyor ve daha sonra bu ülkeye, bu millete meyve veriyorlar. Meyve olarak geri dönüyorlar bize. Ben kendisine, e, Hülya Hanım'a ve bu genç dinamik ekibin hepsine burada başarılar diliyorum. Allah'tan hayırlı, bol kazanç vermelerini ve buradan eğittikleri insanların memlekete, millete, kendilerine, ailelerine, çevrelerine fayda getirmelerini diliyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Vekilimiz Cem Avşar'a bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Cengiz Günay'ı kürsüye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın Vekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, kıymetli konuklar, kıymetli basın mensupları, Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'nın üyesi referans eğitim kurumlarının açılışları için hepimiz bir aradayız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben e, Ali Rıza Özen ve ekibine hem teşekkür ediyorum hem de işletmelerinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Biraz önce bilgi aldık. Milli Eğitim Bakanlığımızdan da yetki alarak refer, eğitim, referans eğitim kurumlarının hizmet binasını e, Milli Eğitim'in istemiş olduğu standartlarda, normlarda yerine getirmiş ve bugün hep birlikte de açılışını e, yapmış olacağız. Güzel bir gün, kalabalık, sıcak. Çok fazla söz söyleyerek sizleri bekletmek istemiyorum. Sadece konuşmamı son verirken ülkemizin aydınlık geleceği için eğitimin önemini bir kez daha vurgulayarak tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Sayın Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Cengiz Günay'a konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın misafirlerimiz, tekrardan açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Kurdele kesme törenimize geçebiliriz.
Kürsüyü alsınlar oradan be ya. Bu kürsüyü alsınlar oradan. Buraya. Kırmızı halının üstüne.
Başkanım buyurun. Buyurun. Ali Rıza Başkanım sen de gel. Gel. Başkanlarım buyurun. Buyurun size. Değerli başkanım buyurun lütfen. Ülkü Ocakları Başkanımızı da alalım. Buyurun hep beraber. Barış Başkanım buyurun. Buyurun göremediklerimiz yine.
Evet.
Biraz geri
Değerli başkanlarımızı alabiliriz. Buyurun başkanım. Lütfen hep beraber olalım, hep beraber keselim isterseniz.
Hadi bakalım. Makaslarımız da geldi.
Oradan sıradan.
Yanıma geliyor da şimdi kapatmayın.
Evet. Tamam mıyız makaslar? Bir tane de başkana verelim. Efendim tekrardan şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Elinize sağlık Sayın Vekilim.
Hayırlı olsun. Buyurun. Bir gezelim içeri.
Tekrar hayırlı olsun. Gerçekten çok büyük emek vermişsiniz. Hayırlı olsun.
Evet, buyurun.